Dungeons and Dragons'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm. En son baya bir ilerlemiştik. Şeyde nerede? Tabii ki de Dungeons'ta. Mağaralarda. Güzel itemler bir gelse rahatlayacağız ama yapacak bir şey yok. Kordom selamun aleyküm. Oo, selamun aleyküm. Aksem, evet. Evet, Skull Lord'uyla kapışacağız diyor. Şurayı bir açalım. Dur bakayım, Skull Lord nerede acaba? Harita gösterdiğine göre buradan yukarı çıkacağız. Evet. Biz buradan bir yapıştıracağız. Yakala kardeş. O. Al. Lan ne? Heh. Al şunu da. Al şunu. O ateş neyi mi atıyor gavur? O güzel vuruyor ama. Ama tabii ki bir kılıcın yerini tutamıyorsun kardeşim. Sabahtan beri oynuyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz adam akıllı bir kılıcımız olmadı. Neyse artık idare edeceğiz. Come on. Allah'tan skill'leri bulduk yani. Skill at vurmayı bulmamız güzel oldu. İşte bir şeyler düştü mü yine paradan başka bir şey düşmüyor. Neyse ona da pot alıyoruz zaten. Pot demişken pot düştü. Ne şanslı bir insansam. Evet, şunları da alalım. Kardeşim seninle bir toplu gelin ya. Oo. Come on. Güzel, bunları hallettik. Kardeşim o değil de oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Slotlar toplu gelmiyor. Yani biriyle toplamak istediğimiz zaman hep arkada kalıyorlar. Neyse artık böyle idare edeceğiz. Ha, bu tarafa geldik. Orada büyük bir savaş mı var? Rise of the Skull Lord diyor. Cüceler saldırıyor. Saldırın. Kardeşim zaten 3 tane adamlarsınız ya. Ne yapıyorsunuz ki orada? Kanka bir dakika. Çok özür dilerim. Orayı kırmadan. Ya kardeşim bir kere de güzel bir item düşsün ya. Artık vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
Foto alırım aga. Sat gitsin ya aman. Vallahi gıcık kaptım oyuna ya. Onu hiç dikkat etmemiştim. Bir dakika. Bu da zehir engeli. Bir aslında bu daha iyi. Ha bu daha iyi doğru. Şunu biz atalım. Vallahi bıktım oyundan ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar yani. İlginç. Saldırın. Ha bunlar buradan çıkacak galiba. Ha biz bunları savunacağız. Tamam. Hadi kardeşim kırın. Kırın şurayı. Güzel. Gel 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 gel. Cüceler yine delik kazmaya devam ediyorlar. Kardeşim nereye gidiyorsun? Bak orada adama niye dalıyorsun? Allah Allah. Burada para kaldı galiba. Ha kalmamış şey. Bana vur ama onlara vurma kardeşim. Bak adam biraz canı gitti galiba. Nereye kaçıyorsun? Al. Hadi la. Ne kıramaz kapıymışsınız. Oo level atladık lan. Bak vallahi şaşırttı beni oyun. Arada bir böyle garip Dark Elf'ler de geliyor ama. Hadi kardeşim açın şu kapıyı da şu işi bitirelim. Ama baltamız da iyi bayağı. Küt. 2-2 vuruyoruz ama olsun. Olsun be abi.
Kardo ben... Allah Allah. Ha sonunda adamlar 10 saatte bir kapıyı kıramadı. Olsun olsun, bu da kârdır. O kim lan gidiyor? Tamam. Bu görevi de kapattık. Güzel. Buradan devam edeceğim tabii, erken oldu burası. Ama ondan önce şu itemlere bir bakacağım. Hiç mi? Püh. O kadar level atladık. Hiçbirine. Dur bakayım ya, sanki şu yarıyormuş gibi hissettim. Yok. Yani satmaktan başka çaremiz yok. Boş yere üstümde durmaz. Sinirlendim yine bak. Yine sinirlendim. Ya o kadar item geliyor kardeşim. Bir işe yarasın birisi. Biz de farklı şeyler kullanalım ama ya. Biz de insanız. Şimdi şunu. Niye bunu? Oo. Hayda. Bunu niye geliştiremiyorum ya? Neyse bunu geliştirelim bari. Evet. Şuraya geçelim. Burada şey vermemiş. Buraya da vermemiş. Hiçbir şey vermemiş. Hiç level atlamayaydık daha iyiydi. Kardeşim. Ben gidiyorum aga. Kendinize iyi bakın. Canımızı doldurayım da öyle gideyim bari. La la la. Hah. Bir an öldüm zannettim. O Skull Lord da galiba karşımızdaki mi? Onu da hallederiz ya. Oo. Shit. Üç kafalı. Bak karakterler gerçekten güzel arkadaşlar. Yani sırıtmıyor oyunda. Bunu da öldürdükten sonra oyun bitmesin de. La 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 la. Come on. Come on. La la la. Oğlum. Şaka yapıyorsun değil mi? Ne olduğunu anlayamadım ki.
Aa, böyle olunca saldırabiliyorum. Dur dur dur. Kardeş. Ama şu an çok ayıp yaptım. La la la. Aa! Canını mı dolduruyor öyle? Come on. Galiba öldü. Hadi. Ah. Son can kaldı bak. Son canda terbiyesizlik yapıyorsun be kardeş. Oğlum öldüreceksin şimdi sen beni. Oo, niye can çoğaldı? Bir kafayı yok ettik galiba. Evet doğru. Doğru doğru doğru. Aa! La kaç la kaç. Oğlum kaçsana. Allah. Al şunu. Hadi. Oh. Ah, tamam gel buraya. Oo, böyle daha bir çok vuruyormuşuz. Aa, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aman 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 aman. Anam anam anam. Şşş, ne oluyor? Şuna bir çakayım. Oh shit. Kendi adamını da öldürüyorsun bak kardeş. Ayıp diye bir şey var ya. Anam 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 anam. Hayır. Lan o. Sakin ol evlat. Aa, yanlış yaptım. Pardon. Yine yanlış yaptım. La la la. Anam anam anam. Bu kadar gelmişken ölmek istemiyorum.
Hadi öldürebiliriz. Buradayım lan köpek. Oo. Oo. Hayır. Son bir oğlum, bu iyi ki de bak pot alıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz başta işte zeki insan ayrı olur. Hayda. Evet. Güzel. Hayır, kafamı patlattı. Hayır. Bak chest geldi. İnşallah chest alırız. Evet. Buradan çıkacağız mı artık dungeon'dan? Ama ondan önce oh. Başka bir şeyler var mı kardeşim? Hiç mi bir şey düşmedi senden? Ama güzel ölmüş ha. Vallahi. Elindeki de güzelmiş de neyse. Bir dakika, ilkin bir şuradan önce o. Tamam. Güzel bir şey aldık şimdi. Üstümüz önemli olan. Tabii ki de yine boktan şeyler gelmiş. Teşekkür ederim. Ya arkadaş, o kadar uğraştığımıza değseydi bari. Güzel bir şey verseydiniz ya. Neyse gidiyorum. Evet, burada sevilecek arkadaşlar. Burada bitireceğim. Evet. 4 tane arkadaş, halbuki tek başımıza oynadık. Güya işte hepsini yenmişler ve yeni bir yere mi gidiyoruz yoksa oyunu mu bitirdik? Oyunu bitirdiysek yuh derim ha vallahi. O asıl kötülüğün başladığı yere mi geldik? Hayır diyor. Evet. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.